Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, partisi isterse C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olma ihtimaline yeşil ışık yaktı. Bu konuyu konuşmak için henüz erken olduğunu da altını çizdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile arasında bir sorun olduğu iddiasına da karşı çıktı. C H P'den istifa edeceği yönündeki söylentilere de sert bir dille kapıyı kapattı.
Partimiz aday gösterirse aday oluruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde gündem erken seçim. Çalışmalarını bu yönde yürütme kararı alan ana muhalefetin olası Cumhurbaşkanı adayı şimdiden merak konusu. Öne çıkan iki isimse Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu.
Henüz ortada böyle bir gündem yokken maalesef bu tartışmaları çok üzücü ve gereksiz buluyoruz. Altılı Masa toplantıları daha devam ederken sürekli olarak aday kim olacak tartışmaları özellikle yaptırıldı. Yani arayı bozmak, tereddütler uyandırmak için yapıldı.
Gözlerin çevrildiği Yavaş adaylığına kapıyı kapatmadı. Ancak bu konuyu konuşmak için henüz erken olduğunu söyledi. İmamoğlu'yla karşılaştırılması üzerinden başlayan tartışmalara ise tepki gösterdi. Aramızda sorun yok mesajı verdi.
Hiçbir sıkıntı yok. Olması da mümkün değil. Sayın İmamoğlu'nun ya da benim ağzımdan hiçbir şey çıkmadığı halde gereksiz tartışmalar yaptırıyorlar. Eğer uğrarsa görüşürüm.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında açılan davanın sonucu merak konusu. Yavaş, siyasi yasak ve hapis cezası istenen ahmak davasında İmamoğlu'na destek çıktı.
Bu kararın beraat olarak verilmesini ve ülkenin kendi gündemine dönmesini talep ediyorum. Sonuna kadar İmamoğlu'nun bütün belediye başkanları olarak yanındayız ve destekliyoruz.
Son günlerde kulisleri hareketlendiren partisinden istifa edeceği yönündeki iddia da soruldu Yavaş'a. Söylentilere net bir dille kapıyı kapattı.
Bilgiye dayalı olmayan e, bazı görüşleri maalesef e, uydurmak serbest. Bu konuda cezai bir hüküm yok. Olmayan bir şeyi ispat zorunda bizi bırak, e, bırakıyorlar ki bu çok saçma bir şey.